Yüzyıllardır insanların hayallerini süsleyen uzay, artık sadece bir araştırma alanı değil, yeni bir ekonomik kaynak, hatta geleceğin mesleklerine açılan bir kapı. Peki, uzay madenciliği gerçekten neler vaat ediyor? Uzay madenciliği, asteroitlerde ve gezegenlerde değerli madenlerin aranması anlamına gelir. Bu kayaçlar, platin gibi nadir elementler ve enerji için kritik olan helyum, 3 gibi bileşikler içerir. Dünyada hızla azalan kaynaklar, uzayda bolca bulunabilir mi? 1 kilometrelik bir asteroid, yüzlerce milyar dolar değerinde metal içerebilir. Bu kadar değerli kaynaklara ulaşmak, dünyadaki ekonomilere büyük katkı sağlayabilir. Uzay madenciliği ile gelişmiş teknoloji ve sürdürülebilir kalkınma hedefleniyor. Türkiye Uzay Ajansı, gelecekte bu alanda lider olmayı hedefliyor. Ay görevi, yerli uydu projeleri ve daha fazlası. Türkiye, sadece kaynak değil, bilgi ve teknoloji üretimiyle de uzay madenciliğinde yer almak istiyor. Bu heyecan verici geleceğin kapılarını açmak için gençlerin hayalleri ve yaratıcılığı gerekiyor. Öğrenciler, kendi uzay istasyonlarını tasarlıyor, bilim ve teknolojiye dair yenilikçi çözümler üretiyor. Geleceğin mesleği, uzay madenciliği ile sınırları aşmak isteyenler için ilk adım burada başlıyor. Uzayda yeni kaynaklar, yeni meslekler ve yeni bir hayat. Uzayda zenginliği keşfet, geleceği şekillendir.